Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek başımıza video çekeceğiz. Takipçim Kaan Eren geldi ama kaç tane video çekersek çekelim onları kötü video çekti. Yani onunla yapacak bir şey yok. Anlamıyorum yani. Ee, son video son video diyorum. Ondan sonra geliyor çekiyor ama çekemiyor. Ben buradayım ya. Mesela karşımda bir insan var örnek, o böyle çekiyor. O burasını çekiyor. Böyle yapıyor. Yani bilmiyorum ya. Şimdi aldı telefonu Brawl Stars oynuyor. Neyse. Yani bilmiyorum.
O da sana
bir versus Uğur bir versus bir atalım mı? Hadi gel top oynayalım.
Bizden oldu.
Hadi gel. Top.
Üç, o, o, o.
O, o oynamasın abicim, boş ver sen onu.
Dayan. Acı bu nerede?
Adam akıllı daha video çekiyor. Gel. O kale, o kale, o kale senin.
Tamam.
Tamam.
Burası mı benim?
Arkadaşlar şu kamerayı şöyle koyalım. Top nerede? Dur şunu yanlış.
Top, top burada.
Tamam başla. Bana gol atmaya çalışacağım ben. Bunun içine gol atmaya çalışacağım ben. Ha, başladı. Hadi to topu sürü, sürü. Böyle şey yap. Bak alırım topu.
<laughs>
Hı, arkadaşlar avans veriyorum. Hadi alsana.
Tamam ya.
Almaya çalış topu.
Tamam ya ama çalışıyorum.
Hı, tamam hadi almaya çalış. Bak iyi izleyin. bir sıfır.
Ben adam. Ya ben oynadım gidiyorum gidiyorum eve.
O da oynamıyor. Kimle şey yapacağım? Başımda iki tane dert var. Öf, of. Top olmuyor.
Onlar bulmuş çıkar burada.
Arabanı abicim sen gayet de çıkarabiliyorsun bak.
Mama, anne, aman cücü sonu.
Bu da ben de bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Vücudum. Ama vücudum.
Yani ne bileyim. Şuraya bir şut çekelim ya en azından.
O da gitti. O da herkes gibi bizi bırakıp gitti. Aga be. Ah. Bu da bir böyle bir video oldu işte. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani bu tarz videolar gelmesini ben de istemiyorum. Ama bir yorumlara içerik yazın arkadaşlar. Bir de Kaan Eren'le bu konuda konuyu birazdan tam olarak anlatacağım. Şimdi hatta anlatayım. Yorumlara yazın. Kim haklı kim suçlu arkadaşlar. Şimdi e, video çekelim diyorum. Videoyu durduruyor. Yeni bir videoya başlıyor. Diyor ki sen videoyu mu durdurdun? Ondan sonra o da diyor ki hayır, videoyu kapatıyoruz. Çok güzel bir video. Tam yükleyecekten seyrediyorum videoyu. Ondan sonra şey yapıyor.
Odama geldim.
Ee, ben videoyu şey yapmadım vallahi billahi diyor. Ee, videoyu siliyor işte. Saçma sapan şeyler yapıyor. Telefonunu kurcalıyor bildiğiniz video çekmek yerine.
Bana benim benim.
Bu Kaan abinin ben ona git ben ona gitarımı hediye edeceğim. O da bana arabasını hediye edecek. Şimdi bu konuda kim haklı arkadaşlar? Sonra ben de ona ceza olarak topu nasıl attım biliyor musunuz? Bir dakika, şuradan topu şey yapayım. Alayım. Topu arkadaşlar şöyle attım.
Ben niye saklandım?
Bir dakika. Şöyle attım arkadaşlar topu. Ondan sonra bana bana şey yapmaya başladı. Sen nasıl topu atıyorsun? Ben zaten bu yüzden senin böyle videolarını şey yapıyorum diye arkadaşlar. Yani acayip. Takipçilere de yani güvenilmez. Böyle eğer takipçi varsa arkadaşlar Kaan Eren gibi yorumlara yazın kim haklı kim suçlu. Kaan, Kaan Eren'i haklı bulanları var ya, hiç yani video çekmeye gerek yok arkadaşlar o kişilerle. Bu video da burada sona eriyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum. Lütfen kanalıma bir destek çakın arkadaşlar. Ne olur hedefimiz arkadaşlar yirmi, yirmi abone. <clears throat> yirmi abone ile yüz like. Kanalımız yüz like ulaşması gerekiyor. Lütfen bana destek çıkın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz görüşürüz.